Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on birinci sınıf matematik için parabol grafiği çizeceğiz. Arkadaşlar öncelikle burada üç tane fonksiyon verdim. Bunların grafiklerini çizmeye çalışacağız. E, grafiklerini çizdikten sonra burada da bana paraboller vermiş. Bunların fonksiyonları yani denklemlerini bulacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle şuradan başlıyorum. X kare eksi altı x artı sekiz. Arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Öncelikle tepe noktalarını bulmam lazım. Tepe noktasının formülü nedir? Tepe noktası R ve K demektir. Peki R ne demektir? Arkadaşlar R eksi B bölü iki A demektir. Ben bir parabol çizmek istiyorsam tepe noktalarını illaki bulmam gerekiyor. Tepe noktalarını bulduktan sonra F R yapacağım arkadaşlar. Bu da bana K'yı gösterecek. Hemen deneyelim. Arkadaşlar eksi B bölü iki A yani R'yi bulmak için öncelikle buraya bakıyorum değil mi? Şimdi eksi B yaptığım zaman eksi eksi daha artılar. Bu yüzden altı bölü iki yani bunun baş katsayısı bir olduğu için iki ile çarptığım zaman bunu R diye bahsettiğim şey üç geliyor. Hemen geldim. R yerine bir üçümüzü yerleştirelim. Hatta şuraya yazalım. üçümüzü yerleştirelim. Sonra ben ne dedim? F R ne demek? üç yani R'ye göre yazacaksın. F fonksiyonu içerisinde R'yi yani üç yazacaksın. üç yazdığın, yazdıktan sonra çıkan değer benim K olacaktır. Hemen geldim üç yazdım. üçün karesi dokuz eksi on sekiz artı sekizden arkadaşlar ne geliyor? Eksi bir geliyor. Yani tepe noktasının koordinatlarını bulmuş olduk arkadaşlar. Ne yaptığımı tekrar ediyorum. Öncelikle bize burada bir denklem verilmiş. Denklemimizin öncelikle tepe noktasını bulmamız gerekiyor. Tepe noktasının bir formülü vardır arkadaşlar. R ve K demektir. R'nin formülü eksi B bölü iki A demektir. Eksi B bölü iki A'yı bulduktan sonra çıkan değerim F R şeklinde yazıyoruz. Yani x gördüğümüz yere e, R değerini bulduğumuz sayı yazıyoruz ve çıkan sonuç K çıkıyor. Bunları bulduktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bizim kollar yukarı mı aşağı mı olduğunu nereden anlamam gerekiyor? Eğer x kareli terim yani en büyük x dereceli terim şeyine bakıyorum. Buraya baktıktan sonra x kareli terimin baş katsayısı kaç? bir. Pozitif mi negatif mi? Pozitiftir arkadaşlar. Bu yüzden kolların yukarı doğru olması gerekiyor. Buraya bulduktan sonra şimdi x yerine sıfır yazacağım. Aynı zamanda y yerine sıfır yazacağım. Şimdi şöyle yapalım. Hemen x yerine sıfır yazdığım zaman. X yerine sıfır yazdığım zaman sıfır eksi sıfır artı sekiz geliyor. Yani ben x yerine sıfır yazdığım zaman hemen şöyle yapalım. X yerine sıfır yazdığım zaman y değeri sekiz geliyormuş. Peki ben y'ye sıfır yazarsam yani y yerine sıfır yazarsam ne yapmam gerek? Hemen denklemi yazalım. X kare eksi altı, altı x artı sekiz. Bunu sıfır eşitlersem ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Ben bunu kaça kaç ayırabilirim? Eksi dört, eksi iki de ayırabilirim. X, x yazalım. Çapraz çarpımları ortaya veriyor mu? Evet veriyor. X buradan hem dört gelebilir hem de iki gelebilir. Şimdi bulduğum bütün değerler arkadaşlar. X'i buradan hem dört yazalım hem de iki yazalım. Bulduğum bütün değerleri burada hemen bir tane parabol oluşturuyorum. Şimdi hemen x değerlerimi yerlerine yerleştireyim arkadaşlar. Bir tanesine çıktı arkadaşlar. iki çıktı. ikiyi şuraya yerleştiriyorum. Bir tanesine çıktı arkadaşlar. dört çıktı. dördü de buraya yerleştiriyorum. Ondan sonra şuraya iki, dört yazalım hatta. Tepe noktasının koordinatlarını bana kaç verdi? üçe eksi bir verdi. Şimdi şöyle burası üç olsun. Burası eksi bir olsun. Eksi bir, burası üç olsun. Tepe noktasında koordinatını bulduk. E, x yerine sıfır verdim. Şimdi y yerine sıfır verdiğim zaman x değerlerini buldum. X yerine sıfır verdiğim zaman y'yi kaçta kesiyormuş? sekizde kesiyormuş. Buraya da sekiz diyorum. Yapmam gereken tek şey noktaları birleştirmektir arkadaşlar. Şöyle bir şey oluyor.
Ne yaptığımızı tekrar ediyorum. Parabol oluşturmak istiyorsak tepe noktalarını bulmamız gerekiyor. Tepe noktasının formülü R ve K demektir. R diye bahsettiğim şey eksi B bölü iki A demektir. Eksi B bölü iki A'yı ben buradan üç buldum arkadaşlar. Hemen geldim. R yerine üç yazıyorum. Ee, burada F R yani x gördüğün her yere üç yazdığım zaman benim çıkan değer K diyormuş. Benim burada bulduğum değer eksi birdi. Ben K yerine eksi bir yazdım. Ondan sonra ne yapıyorum? X yerine sıfır yazıyorum. Y değerini buluyorum. Y değerine sıfır yazıyorum. X'i kesen noktaları buluyorum. Bulduktan sonra geriye kalan tek şey noktaları birleştirmektir. Hemen gelelim diğer soruya bakalım. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Tepe noktasını bulmam gerekiyor. Arkadaşlar tepe noktası neydi? R diye bahsettiğim şey eksi B bölü iki A demek değil miydi? Hemen yapıyorum. B burası. Eksi B eksi dört demek bölü. Bunun baş katsayısı bir olduğu için biz bu arada buraya A diye düşünebilirsiniz. Baş katsayısı bir olduğu için iki ile çarptığım zaman iki geliyor arkadaşlar. Yani benim R diye bahsettiğim şey arkadaşlar eksi ikiymiş. Şimdi benim K'nın formülü neydi arkadaşlar? F R demek değil miydi? Ben R'yi eksi buldum. Eksi iki buldum. Yani x gördüğüm her yere eksi iki yazacağım. Eksi ikinin karesi yapıyorum. Eksi, e, daha doğrusu artı diyelim, şöyle yapalım. Eksi dört çarpı iki şeklinde yapabilirim ya da eksi iki çarpı dört fark etmiyor. Bunların ikisi aynı şeyler. Artı dört şeklinde yapıyorum arkadaşlar. Buradan cevap arkadaşlar sıfır geliyor. Ben şimdi tepe noktasının koordinatları buldum. Eksi ikiye sıfırmış. Şimdi ne yapıyorum? Kollar yukarı doğru mu aşağı mı doğru? Arkadaşlar x kareli de dereceli terime bakıyorum. Pozitif mi negatif mi? Pozitif. Bu yüzden kolların yukarı doğru olması gerekiyor. Sonra ne yapıyorum? Şimdi x yerine sıfır verdiğim zaman hemen y değerine bakıyorum arkadaşlar. X yerine sıfır verdiğim zaman y'si kaç geliyor? dört gelmiyor mu? Peki y değerine sıfır verirsem yani x kare artı dört x artı dört ifadesini ben sıfıra eşitlersem ben burayı e, artı ikiye artı iki diye şeklinde ayırabilirim. X x diye ayırabilirim. Çapraz çarpımları ortaya veriyor mu? Veriyor. Buradan x değerim kaç geliyor arkadaşlar? Eksi iki geliyor. Şimdi hemen gelip bilgilerimi yerlerine yerleştiriyorum. Y'ye sıfır verdiğim zaman x değerim kaç geliyormuş? Eksi iki geliyormuş arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buradan bir tane oluşturalım. Şimdi ben arkadaşlar x yerine sıfır verdiğim zaman y değerim dört gelmiyor muydu? dördümü yerleştirdim. Y yerine sıfır verdiğim zaman x'imi eksi ikide kesmiyor muydu? Kesiyordu. Tepe noktasının koordinatlarına baktığımız zaman eksi ikiye sıfır. Yani benim buradaki eksi iki yani y'ye sıfır verdiğim zaman e, çıkan x değeri aynı zamanda benim tepe noktamın koordinatları değil mi? Evet, tepe noktamın koordinatlarıdır arkadaşlar. Şuradan gösterelim hemen. Bunun grafiği de bu şekilde çiziyor arkadaşlar. Hemen geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Bu soruda ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle tepe noktasını buluyoruz. Tepe noktası arkadaşlar R K demektir. R diye bahsettiğim şey eksi B bölü iki A demektir. K diye bahsettiğim şey F R demektir arkadaşlar. Hemen gelip R değerini bulalım. Eksi B bölü iki A eksi dört bölü iki gelmez mi? Yani bunu R diye bahsettiğim şey iki geliyor arkadaşlar. Eksi iki geliyor. Sonra K değerini bulmam gerekiyor. X gördüğüm yere eksi iki yazarsam eksi ikinin karesi dört, eksi sekiz, buradan eksi dört geliyor. Eksi dört artı beş de arkadaşlar bir geliyor. Yani ben e, R'ye eksi iki yazdığım zaman buradan benim bulduğum k değeri birdir. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Kollar, kollar yukarı doğru mu aşağı doğru mu? Burası pozitif olduğu için kolları yukarı doğru yapmam gerekiyor. Sonra x yerine sıfır vermem lazım. Ben x yerine sıfır verdiğim zaman çıkan y değerim kaçtır arkadaşlar? beş değil midir? Peki y yerine sıfır vermiş olsaydım, yani x kare artı dört x artı beş ifadesini ben sıfır eşitlemiş olsaydım bunu nasıl ayırabilirdim arkadaşlar? Bakıyorum ayıramıyorum. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bu tarz sorularda delta'ya bakmanız lazım. Eğer delta sıfırdan büyükse iki noktada keserdir. Delta sıfıra eşitse teğettir. Yani tek bir noktada keserdir. Fakat delta sıfırdan küçükse arkadaşlar bu burayı kesmezdir. Şimdi ben buraya baktım. Ben bunu çarpanlara ayırabiliyor muyum? Hayır, ayıramıyorum. Delta uygulayacağım. Delta diye bahsettiğim şey b kare eksi dört a c demektir. Hemen gelip bu işlemimize b kare eksi dört a c uygulayalım. B'nin karesi yani dördün karesi on altı demektir. Eksi dört çarpı a birdi zaten. C diye bahsettiğim şey beşti arkadaşlar. Ben buradan delta'yı kaç buldum arkadaşlar? on altı eksi yirmiden eksi dört bulmadım mı? Yani delta sıfırdan küçük olduğu için bu ne oluyormuş arkadaşlar? X eksenini kesmiyormuş. Hemen gelip oluşturalım bir tane denklemimizi. Şimdi arkadaşlar ben x yerine sıfır verdiğim zaman y'yi beşte kesmiyor muymuş? Şuraya beşimi yerleştirdim. E, y'ye sıfır verdiğim zaman biliyorsunuz ki delta zaten sıfırdan küçük olduğu için bu burayı kesmiyordu. Tepe noktasının koordinatlarına bakıyorum. Şimdi şurası eksi ikiymiş. Burası da birmiş arkadaşlar. Hop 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 hop. Bu bunun tepe noktasıdır. Yani benim bu gösterdiğim denklemim şu şekilde bir şey olması lazım. Hemen tekrar ediyorum. Arkadaşlar ne yaptık? Tepe noktası formülünü uyguladık. Uyguladıktan sonra ben eksi ikiye bir buldum. E, ondan sonra kollar yukarı doğru mu aşağı doğru mu? X, e, buradaki şeye baktım arkadaşlar. X kare terime baktım. Pozitifse yukarı, negatifse aşağı doğru olacaktı. Burası pozitif olduğu için, burası pozitif olduğu için yukarı doğru yaptım. Yaptıktan sonra x yerine sıfır verip y'yi beş buldum. Y'ye sıfır vermeyi denedim. Fakat delta sıfırdan küçük olduğu için bu e, parabol x ekseni kesmiyormuş. Bunu öğrendim. Bunu öğrendikten sonra yapmam gereken tek şey tepe noktalarını yerleştirmek oldu. Bir de beşimi yerleştirdim. Sonra ortaya böyle bir görüntü çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen gelip bu sorularımıza bir bakalım. Ne demiş? Yandaki grafiği veren fx fonksiyonunu yazınız. Arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Eğer bir parabol x ekseni iki noktada kesiyorsa şöyle bir formül uygulayacağım. Y eşittir diyorum a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki yapıyorum arkadaşlar. Hemen hemen anlatıyorum sizlere. Şimdi y eşittir diyorum a çarpı a'yı biz birazdan bulacağız. Şimdi x eksi diyorum arkadaşlar. Öncelikle şuna bakalım. X'ten bunu çıkarmam gerekiyor. X eksi iki diyorum. Çarpı diyorum x eksi. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz ifade eksi bir demek. Ben bir şeyden eksiyi çıkartırsam pozitif olmaz mı? Yani buraya eksi bir yazarsam eğer. Şöyle bir şey göstereyim. Bu zaten bunu pozitiflemez mi? Hemen geldim pozitif işaretimi yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra benim bu denklemim y eşittir a çarpı x eksi iki çarpı yapıyorum arkadaşlar. X artı bir şeklinde dönmedi mi? Döndü. Bana burada bir tane daha bilgi verilmiş. Ben burada x yerine sıfır verdiğim zaman y'yi eksi iki buluyormuşum değil mi? Hemen geldim x yerlerine sıfır yazalım. Y'im de kaç olması gerekiyormuş? Eksi iki olması gerekiyormuş. Hemen bakalım. Eksi iki eşittir diyorum. A çarpı X yerine sıfır verdiğim zaman burası eksi iki gelmez mi? Evet, eksi iki gelir. Buraya sıfır verdiğim zaman burası bir gelmez mi? Çarpı bir diyorum. Şimdi yapmam gereken tek şey a değerini bulmaktır arkadaşlar. E, a'yı nereden bulacağım? Şimdi eksi iki çarpı bir eksi iki demektir. Eksi iki ile kaçı çarparsam yine eksi iki olur. Ben buradan a değerini bir buldum arkadaşlar. Ondan sonra yapmam gereken tek şey y eşittir a değeri bir çarpı bir geldiği için bir çarpı x eksi iki çarpı x artı birdir bunun grafiği. Pardon, fonksiyondur. Şimdi ne yaptık? Arkadaşlar bir parabol x ekseni iki noktada kesiyor ise benim bu formülümü uygulamam lazım. Benim bu formülüm y eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x ikidir. Ben bunu nasıl buluyorum? Öncelikle benim burada yapmam gereken a'yı bulmak. Tabii a'yı bulmamız için bize zaten yardımcı değerler verecek. Ne bileyim x'e sıfır verip y'ye değerini bulacağız ya da y'ye sıfır verip x değerini buluruz vesaire. Ondan sonra ben burada x yerine sıfır verdiğim zaman bana çıkacak değer eksi ikiymiş. Öncelikle geldim bu bilgilerimi yerlerine yerleştirdim. X'ten ikiyi çıkartıyorum. X'ten eksi biri çıkardığım zaman burası pozitifleniyor zaten. Ondan sonra benim denklemim şu hale geliyor. Yani y eşittir a çarpı x eksi iki çarpı x artı bir geliyor. X yerine sıfır veriyorum. X yerine sıfır verdikten sonra bunun eksi iki çıkması gerekiyormuş. Yani y'nin eksi iki gelmesi gerekiyormuş. Eksi iki eşittir diyorum a çarpı eksi iki çarpı eksi bir dersem a değeri buradan bir geliyor. Hemen geldim y eşittir bir çarpı x eksi iki çarpı x artı bir şeklinde yerlerine yerleştirmiş oluyorum. Aslında çok basit sorulardı. Konunun tamamen mantığını kavramaya yönelik sorulardır. Yine bana fx fonksiyonunu yazınız demiş. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Bakın x ekseni iki noktada kesiyor değil mi? Bir tanesi orijinde, bir tanesi eksi beş noktasında. Hemen daha deminki formülümü yazıyorum. Y eşittir a çarpı x eksi x bir yazıyorum. Çarpı x, x eksi x iki şeklinde yazıyorum. Y eşittir a çarpı x eksi, burası kaçta kesmiş? Sıfırda. X eksi sıfır zaten sıfır demektir. Ee, x çarpı yapıyorum. X eksi eksi iki. Şimdi e, e, buradan baktığım zaman eksi değeri kaçtır arkadaşlar? Eksi eksi daha pozitiflemez mi? Yani buranın beş olması gerekiyor. Artı beş olması lazım. X artı beş olması lazım arkadaşlar. Neden x artı beş olması lazım? Çünkü ben e, eksiden eksi bir şey çıkartırsam arkadaşlar pozitiflenmesi gerekiyor. E, x artı beş şeklinde yapıyorum. Burası x eksi sıfır olduğu için direkt x yazdım. Ondan sonra bana burada bir bilgi daha vermiş. Ben x yerine eksi üç yazarsam cevabın altı çıkması gerekiyormuş. Yani y'nin altı çıkması gerekiyormuş. Hemen yazalım. A çarpı x yerine eksi üç yazıyorum. Çarpı x yerine yine eksi üç yazdığım zaman buradan kaç geliyor? iki geliyor arkadaşlar. Eşittir kaç olması lazımmış? altı olması lazımmış. Şimdi eksi üç çarpı eksi iki, pardon artı iki, eksi altı demek. Ben eksi altı ile kaçı çarparsam altı olur. Ben buradan a değerini eksi bir buluyorum. Eksi bir çarpı eksi üç, üç demektir. üç çarpı iki de altı demektir. Ben buradan a değerini eksi bir buldum arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken tek şey a yerine eksi bir yazıp denklem oluşturmak. Yani y eşittir eksi bir çarpı yazıyorum arkadaşlar. Hatta şuraya x yazayım. Direkt x'e çarpınca aynı mantığa geliyor. Ee, eksi bir x. Hatta buraya eksi x yazalım daha basit olsun. Y eşittir eksi x yapıyorum. Çarpı x artı beş şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen diğer sorumuza bakalım.
Bu soruda arkadaşlar ne yapmış? Arkadaşlar bu soruda farklı bir şey uygulayacağım. Az önceki sorularda x ekseni iki noktada kesmişti. Fakat burada x ekseni teğettir. Yani tek bir noktada kesmiştir. Bu yüzden bunun arkadaşlar k'sı sıfırdır. Bunun biraz e, denklemi farklıdır. Y eşittir a çarpı yazıyorum. X eksi r'nin karesi artı k şeklinde yapıyorum arkadaşlar. Burası teğet olduğu için k'sı sıfır. Zaten bir şey etki etmiyor. Sıfıra kaçı toplarsan topla. Yani o sayı geliyor zaten. Hemen bilgilerimi yerlerine yerleştirmem gerekiyor. Şimdi y ekseni x'e sıfır verdiğim zaman y'yi üçte kesiyormuş. Hemen bildiğim yerlerin hepsine yerleştiriyorum. Y eşittir diyorum. A çarpı x eksi r diye bahsettiğim şey, yani tepe noktası gibi bahsettiğim şey bana burada bir vermiş değil mi? X eksi birin karesi, k'sı sıfır olduğu için eklememe gerek yok. Şimdi x yerine sıfır verdiğim zaman, yani ben buraya sıfır verdiğim zaman y'nin üç çıkması gerekiyormuş. üç eşittir a çarpı sıfır eksi bir ne geliyor arkadaşlar? birin karesi her türlü bir geliyor zaten. Yani eksi birin karesi her türlü bir geliyor. bir yapıyorum. Ben buradan a değerini kaç buluyorum? üç buluyorum. Arkadaşlar yapmam gereken tek şey formülü yazmak. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Bana k değerini sıfır verdiği için işleme baz almadım açıkçası. Ondan sonra ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, burada tepe noktasını yani eksi r diye gösteren yere buraya birimi yerleştirdim. Ondan sonra x yerine sıfır verdim ve y'yi üç buldum. üç eşittir a çarpı bir gibi bir denklem oluştu. Ben buradan a'yı üç buldum. Şimdi şunu yapıyorum arkadaşlar. Y eşittir üç çarpı a değerimizi artık üç bulduğumuz için üç yazıyorum. X eksi birin karesi şeklinde yapabiliyorum. Bana burada f dört demiş. F dört ne demek? X gördüğün yere dört yaz demek. Ben x gördüğüm yere dört yazarsam dört eksi birin karesi kaçtır? Şimdi dört eksi bir üç demektir. üçün karesi kaçtır? dokuz demektir. Yani üç çarpı dokuz değerini sormuş. Bu sorunun cevabı yirmi yedidir arkadaşlar. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler.